Merhaba arkadaşlar, ben İlhan Emre Adak. Ee, Bugün sizlerle beraber Berkan Parlak ile beraber geliştirdiğimiz modeli tanıtacağım. Bu modeli e, derin öğrenmeye giriş dersinde proje için yaptık. E, bu projede e, pirinç yapraklarının hastalıklarını tespit eden görsel modeli oluşturduk. E, bu modelin geliştirme sürecini size adım adım anlatmaya çalışacağım. E, ilk olarak gerekli kütüphaneleri yüklüyoruz. Burada OpenCV gibi görüntüleri okuyacağımız, daha sonra eğitim veri setine ayıracağımız e, kütüphaneleri ekliyoruz. Daha sonra veri setimizi daha önceden Drive'ımıza yüklemiştik. E, Drive'ımızın bağlantısını sağlayacak kodu çalıştırıyoruz. E, burada yine kontrol amaçlı bakıyorum. E, veri setini çekiyorum. Daha sonra bu veri setindeki klasörler, kategoriler klasörler olarak ayrılmış. O yüzden klasörlere bir bakıyorum. Hangi klasörler var diye kategorilere. Daha sonra e, Image Data Generator oluşturuyorum. Bu Image Data Generator ile e, önce görüntüleri biliyorsunuz R G B formatta oluyor. R G B formatta bitleri sıfır ve iki yüz elli beş arasında oluyor. Bunun normalizasyonunu sağlıyoruz. Çünkü model eğitiminde çok daha verimli oluyor, sıfır ile bir arasında olması verilerimizin. E, validation split ile e, validation e, verimizi boyutunu ayarlıyoruz. Mesela ne gibi? Şu an sıfır virgül iki ver, vererekten yüzde yirmi veri setimizin yüzde yirmisini doğrulama için ayır-, ayırmış oluyoruz. E, horizontal flip true ile e, veri setimizin farklılıklar oluşturmak için kullanıyoruz bu üç parametreyi. Ne gibi? Horizontal flip ile görüntüyü döndürerek çeşitlilik sağlıyoruz. Aynı görüntüyü farklı açılardan veriyormuşuz gibi düşünün, ters çevirerek. E, rotation range ile yine farklı açılardan veriyormuşuz gibi düşünün. Direkt yüzde yirmi kaydırabiliyoruz. Zoom range'de e, görüntüleri yakınlaştırıp uzaklaştırarak farklı açılardan gösteriyormuş gibi. Yine veri tamamen e, veri çeşitliliği sağlamak için kullandığımız parametreler. parametreler. E, daha sonra eğitim verisi oluşturduğumuz kısma geliyoruz. Train Data Gen'i kullanarak e, Train Generator oluşturuyoruz. Bu Train Generator'da yine e, veri setimizin konumunu veriyoruz. Target size, e, resimlerimizin boyutlarını belirliyoruz. Yani buna scale ediliyor. E, daha sonra class mode kategorik olduğunu söylüyoruz. Subset train için olduğunu seed'ine kırk, kırk iki veriyoruz. Doğrulama verisi oluşturucuda yine tamamen aynı şekilde. Fakat burada shuffle'ı false yaptım. Neden bunu false yaptım? Burada e, Modellerin eğitimi sırasında metrikleri tutabilmek için e, bir class tanımladım. Callback class'ı. Bu class'ta e, yine validation generator kullanıyorum. Fakat e, shuffle false olduğunda bu class bir kere oluşuyor burada. Ve aynı validation'ını kullanıyor. Fakat validation sürekli değiştiğinde eğitim sırasında metriklerin ölçümünde hatalarla karşılaşıyoruz. O yüzden e, shuffle false olarak tutup rastgeleliği kapattım burada. Metriklerin hatalı ölçülmemesi için. E, burada callback sınıfını tanımlamışız. Callback sınıfında yine dediğim gibi metrikleri tutuyoruz. Validation Generator veriyorum. Burada accuracy, precision, recall'u, F birini, her bir epoch'taki değerlerini tutacağız. Yine burada gerekli işlemleri yapıyoruz bunun için. E, metrikleri topluyoruz ve yazdırıyoruz her bir epoch'ta. E, buraya geldiğimizde ise bu fonksiyon e, bildiğimiz derin öğrenme tabanlı görüntü sınıflandırma modelleri oluşturmak için kullanıyoruz. Amacımız önceden eğitilmiş C N N mimarilerinden birini alıp mesela MobileNet, V G G on altı X, Xception, V G G on dokuz kullanıyoruz. Bu fonksiyon bunlardan birini alıp e, onun üzerinde bir sınıflandırıcı katmanı ekleyerek yeni bir model oluşturuyor. E, böylece sınıflar sıfırdan eğitim yapmıyoruz. Çok daha hızlı ve verimli bir şekilde kendi veri setimize uyarlanmış bir model elde ediyoruz. Nasıl yaparız bunu? E, şöyle anlatayım. İlk olarak base model class'ımızı, yani daha önceden belirlediğimiz modeli ayarına geliyoruz. Burada weights e, ImageNet parametresiyle modelin ImageNet veri setinde daha önceden eğitilmiş ağırlıklarını kullanmasını sağlıyoruz. Bu modelin daha önceden milyonlarca görüntüyle eğitilmiş, öğrenmiş verilerini tutuyoruz. Daha sonra bunları değiştirmiyoruz. Include top'u false yapıyoruz. Çünkü modelin en üstteki katmanını e, biz kendi veri setimize özel e, bir katman ekleyeceğiz. O yüzden çıkarıyoruz. E, input shape'de yine girdilerin boyutlarını belirliyor. Daha önce burada belirlemiştik. E, neredeydi? Aynen burada boyutlarını. Ya üç D R G B'den geliyor. E, daha sonra burada modelin temelini oluşturan karmaşık görüntüleri de eğitilmiş e, ve bu hale getirilmiş, yani daha önceden eğitilmiş dediğim modeli e, ağırlıklarını koruyoruz. Yani değiştirilmesini engelliyoruz alt önceki katmanları. Biz sadece son katmanı eğiteceğiz. Bu tabii ki eğitimi hızlandırıyor. Çünkü bir sürü parametre tekrardan eğitilmiyor. Ayrıca küçük veri setlerinde de aşırı öğrenmenin önüne geçiyor. Çünkü daha önceden büyük bir veri setiyle eğitilmiş oluyor. Ee, yine çıkış katmanımızı belirliyoruz. Son katmanını. Ee, burada bir Global Average Pooling iki D katmanı oluşturuyoruz. Bu katman her filtrede tüm değerlerin ortalamasını alarak tek boyutlu bir vektör oluşturuyor. Bu yöntemle özellikleri sıkıştırıyor ve modelin parametre sayısını azaltıyor. Ayrıca overfitting riskini düşürüyor ve modelin daha genel özellikleri yakalamasını sağlıyor. Ee, katma, ReLU katmanına geldiğimizde ise yine global ortalamadan da sonra e, beş yüz on iki nöronlu tam bağlantılı bir katman ekliyoruz. Bu katman e, karmaşık ve yüksek seviyeli ilişkileri öğreniyor. ReLU aktivasyon fonksiyonunu kullanıyor e, ve hmm, bu da doğrusal olmayan dönüşümler yaparak modelin daha karmaşık özellikleri yakalamasını sağlıyor açıkçası. beş yüz on iki nöron e, modelin kapasitesini arttırıyor ama çok da karışık olmaması için düşük bir seviye sayılır aslında. E, output katmanı ekliyoruz. Burada da yine bizim veri setimizde dört farklı sınıf var hatırladığınız gibi. E, ve bu dört farklı sınıf için dört çıkış çalıştırıyoruz. E, softmax aktivasyonu da e, her sınıfa ait bir olasılık değeri üretiyor. Bizim resmimizin geçtiğini düşünün. Daha sonra en son softmax ile e, olasılık katmanı çıkarıyor dört farklı sınıfa ait. Mesela ilk sınıfta olma olasılığı sıfır virgül sıfır sekiz, e, atıyorum üçüncü sınıfta olma olasılığı sıfır virgül seksen yedi falan. E, burada en yüksek olanı seçiyoruz. O da bizim tahminimiz oluyor zaten. E, model derlenmesini yapıyoruz burada. E, ne yapıyoruz? Model fonksiyonunun giriş ve çıkış katmanlarını belirterek modeli tamamlıyoruz. E, Optimizer olarak Adam algoritması seçiliyor. Bu optimizasyon algoritması e, öğrenme hızını otomatik ayarlayarak hızlı ve stabil öğrenme sağlıyor. E, öğrenme hızı düşük seçildi. E, bu değer de küçük olduğu için model ağırlıklarını kontrollü güncellemeler yapılıyor. Daha abartı olmayan şeyler. E, kayıp fonksiyonu ise categorical cross entropy seçiyoruz. Çünkü yine sınıflandırma problemi var elimizde. E, metrik olarak da accuracy tutuyor. Daha sonra modeli döndürüyor ve bu modelleri bu fonksiyonu kullanarak tek tek e, farklı modelleri eşleştiriyorum. E, yine daha önceden oluşturduğum callback sınıfı ile e, tuttuğum metrikleri kaydedebilmek için her bir model için yine metrik callback sınıfı tanımlıyorum. E, Modeli oturtururken yine dediğim gibi Train Generator ile eğitim setimizi, validation ile doğrulamayı veriyoruz. on altı epoch seçtim. Çok uzun olmaması için, çünkü kaynağımız sınırlı, çok güçlü kaynaklarımız da yok açıkçası. Callback fonksiyon olarak yine metrikleri kaydedebilmek için callback class'ını verdim. Hepsine tek tek. Daha sonra eğitimlerimiz tamamlandı. Genel olarak çok uzun sürmedi aslında. otuz dakika civarı sürmüş hepsi. otuz iki dakika, otuz iki dakika civarı yine. Yine otuz iki dakika civarı. Çok uzun sürmüyor. Fakat MobileNet hem çok hızlıydı hem de doğruluğu çok yüksekti. Yine onu sonuçlarımızda konuşacağız. Yine bu fonksiyonda da e, sonuçlarımızı yazdırmak, görüntülemek, grafikselleştirmek için yaptığım bir fonksiyon. E, burada yine tüm validation metriklerini çiziyorum, doğrulamaları. Gördüğünüz üzere e, MobileNet ve Xception'ın doğrulukları çok yüksek. Bunların hafif ve e, iyi eğitilmiş model, modern modeller olması etkili. E, V G G on altı ve V G G on dokuzda yine aslında epoch sayısını yükseltince bunlar da çok başarılı modeller. Bunlar daha ağır modeller olduğu için daha büyük veri setlerinde daha iyi sonuçlar vereceğini düşünüyorum açıkçası. Yine e, kesinliğimiz ise e, doğruluk oranlarımız çok yüksek olduğu için benzer bir şekilde gelişiyor. E, pozitif tahminler yine doğru olduğu için yine çok benzer grafikler. E, F bir score'da, recall'da aynı şekilde pozitifleri gayet iyi yakalıyor. Biraz daha farklılıklar olabiliyor tabii ki, farklı şeyler ölçtükleri için. E, daha sonra hmm, burada train ve validation arasındaki farklara bakıyoruz accuracy'de. Yine train'de daha düz bir öğrenim gösterirken, sonuçlar verirken e, bire çok yaklaşmış artık. Neredeyse yüzde yüz doğruluğa uğraşmış. Tabii validation'da işler biraz daha değişiyor. Train'e çünkü bir uyum sağlama süreci var. Yine validation'da da biraz sekmeler olsa da yine daha sonra çok yüksek değerlere ulaşıyor hepsi. E, loss da accuracy ile beraber accuracy arttıkça tabii loss oranımız düşüyor. En sonlara doğru artık çok düşük loss'lara ulaşmış diğer modellerimiz. Ee, yine burada da fark değerleri görsel olarak değil de tablo olarak yazdırdığımız bir kısım var. Ayrıca hmm, burada da yine confusion matrix'leri oluşturarak e, hangi, ne kadar karışıklık olmuş bunu görebiliyoruz. Yine dediğim gibi MobileNet çok güçlü, neredeyse yüzde yüzlük, hatta burada yüzde yüz bir sonuç elde etmiş. Hiçbir class'ı birbiriyle karıştırmamış.
Yani burada veri setiyle alakalı şeyleri görebiliriz açıkçası. Bazı veri class'lar birbiriyle çok daha fazla karıştırılabilirken bazıları hiç karıştırılmıyor. Mesela Tunguru'yu genelde farklı şeylere benzetmemişler gördüğünüz üzere. Fakat Bacterial Blight ve Blast çok karıştırılmış mesela. Bunların ayrıştırması yapılabilir. Daha fazla veri konulabilir. Genel olarak böyle. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.